Değişik la.
Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Artı on sekiz ne ya?
Selam, ben Zafer Akçay. İlk
Saygılar hocam, merhabalar. Yok abi öyle bir şey değil. Tamam izleyelim görelim.
olarak İsviçre'ye götürüyorum sizi. Kemal yolladı, bir grup arkadaşıyla geziyor. Öndeki motora bakalım şimdi. Önce bir dikleşme, sonra yoldan
E ben İsviçre'de de şey yok. İsviçre'de de motorcu bariyerleri yok.
çıkma ve taklalar. Kemal de panik oluyor ve inmemesi gereken yere iniyor. Ona bakacağız. Şimdi bakın önde iki motor gidiyor değil mi? Bakın birincisi döndü şu anda. Çok güzel yatırdı. İkinci arkadaşımız da dönmek üzere ama dönerken bir şeyler oluyor.
Keskin de viraj ya.
Böyle içinizden bir şeyler gelir dönerken.
Bir sarsılıyor gibi.
Çok mu hızlıyım? İşte çok yatırdım. Motor kayacak. Şimdi düşeceğim gibi böyle panik halleri, cümleleri gelir kafaya. Ondan sonra bir yanlış frenle birlikte bakışta kaçar. Her şeyin e, sona doğru gittiği ana yaklaşmış olursunuz.
He.
Bakın orada kuvvetli bir fren geliyor, motor dikleşiyor ve yol dışına gidiyor arkadaşımız.
Adamın kafaya da geliyor daha motor.
Ama kıyafetler falan güzel. Ee, yani bir şey yok arkadaşımızın, ufak tefek şeyler dışında. Bu arada Kemal çimenin üstüne indiği için sehpayı açıp çıkamıyor. Motorun da deposunun güzelliğine bakın. Çok geçmiş olsun bu arada. İşte burada dururken de nerede duracağınıza dikkat edin. Bak yardım bile edemiyor. Atması lazım.
Aleykümselam, hoş geldin Göktuğ.
Burak yokuş aşağı duble bir yol. İniyor. seksen beş doksan sürat iyi.
Kayacak gibi, kayacak gibi.
Ama çok da stabil değil motor. Bir sağa bir sola gidiyor falan. O eğleniyor ama o sırada o sırada bir şey oluyor ve Burak tümüyle kontrolü kaybedip dışarı çıkıyor.
Abo yol bozuk, yol bozuk.
Taklalar maklalar, motor elli metre ileri.
Abo. Yalnız ekipmanı sağlam.
Ne oldu? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Dizlik falan eh işte idare eder. Şimdi burada giderken çok eğleniyor. Arkadaşıyla da konuşuyor, duyuyorum ben. O sırada pek sürtüyor yere. Bakın şimdi gelecek o sahne. Pek yere sürtünce Burak bir panik oluyor. Bu genelde yaşanır.
Pek ne la?
Peg'in sürtmesi bir şey değil arkadaşlar. O bir uyarı sadece. Peg sürtünce lütfen panik olmayın. Bakın sonuç bu oluyor. Peg sürtsün. Yavaşça, sakin bir şekilde biraz daha dikleştirmeye çalışın motoru.
Çanta ha, çantası mı sürtüyor?
Biraz daha yavaşlamanız gerekebilir belki. Ama pek sürttü diye panik yaparsanız sonuç kaçınılmaz kaza olacaktır.
Yine Allah'tan ucuz kurtulmuş ya.
Ahmet'in motorundayız.
Abi önüne motorcu geliyor, önüne motorcu geliyor.
Sağ şeridin bir solundan giderken bak ne oluyor.
Aman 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 babam aman.
Şimdi bunu ben desem ki böyle şeyler oluyor desem inanmazsınız. Ya bakmaz mı hiç oradan gelen adam dersiniz. Dersiniz tabii ki ya. Bak şimdi. Bakalım yeşil motorcu arkadaşlar hiç soluna bakıyor mu?
Belli ama geleceği ya, değil mi? Cordyceps, Melisa, Kumi abone olmuş, hoş geldiniz.
Ahmet de onun oradan çıkacağını düşünmüyor. Aslında fren yapsa şurada rahat durur ama e, soluna bakar herhalde durur diyor. Ama bak arkadaş hiç soldan ondan başka gelecek kimse yokmuş gibi düşünüyor.
Adam hiç durmuyor ha.
Ve çarpıyor.
Ya Allah'tan bir şey yok.
Çünkü neden? Emniyet şeridini otobüs doldurmuş. Minibüs mü? Doldurmuş. Buradan gideyim diyor. E git de kardeşim, yani gitme tabii de gideceksen de bak ya bak.
Arabalı da arabayı kontrol ediyor bak.
Ya Ahmet'in yeri yanlış, onun yeri yanlış. Araba, işte araba da çizildi orada. Hadi geçmiş olsun. Adana'ya gidelim İbrahim'le.
Ama yağmurlu hava direkt kayacak ya. Direkt yani.
Kullanıyor. Islak. Yağmur yağmış. Geçmiş herhalde büyük ihtimal. Sürat elli altmış gibi mi? altmış yetmiş gibi mi? Öyle bir şey. Bulvar burası. Yayalar geçiyor. İbrahim fren yapıyor. Motor durmuyor. Kayıyor. İbrahim yerde. Şimdi adama kızıyor bir de. Yani İbrahim de ona bakacağız. Yağmur var, geldiğimi
Tamam da adamın hakkı ya. Adamın hakkı.
görüyorsun. Niye hala devam ediyorsun gelmeye diyor. Şimdi İbrahim gel şu işe bir daha bakalım ya. Vallahi bir daha bakalım.
Adam haklı ki.
Bak böyle olmaz.
Adamın hiçbir suçu yok.
Bak şimdi burası bir yaya geçidi değil mi?
Önce yaya.
Levhalar, yerde yazılar falan. Kaçla gitmen gerekiyor? Yaya geçidinden
Şu soru işareti görünce yanında bir tane çubuk adam bekliyor direkt insan ha. Hep bu soru işareti yanında bir çubuk adam gibi bir şey oluyor. Hatırlıyor musunuz onu? Fulya abla beş yüz seksen kişi dostlamış, hoş geldiniz. Değil mi? <laughs>
kaçla yaklaşman gerekiyor yaya geçidine? otuz. otuz bir, otuz iki, otuz üç değil. kırk elli değil. otuzla yaklaşman gerekiyor. Hadi burada kimse yoktu. E orada kimse var. Ve işaretler var. Al. Yerdeki işarete bak. Hem de okul geçidi.
Okul geçidi.
yirmi ile geçmen lazım. Hadi vazgeçtik, otuzla geçsen. Buradan
Yemin ederim aynısını düşündüm. Böyle düşünüyor gibi yaslanmış duruyor değil mi? <laughs> Fulya abla hoş geldin.
kessen gazı yavaşlamaya başlasan zaten bir şey olmayacak. E burada gelip az fren, bol arka fren olunca o bol arka fren işte bu sonucu doğuruyor. E,
Ya şurada abi hiç yardım etmeden umursamadan şöyle gitse gülerdim harbiden. <laughs> Nasıl bir umursamazlık bu diye.
arka çünkü gazı kestiğin anda tekerlek ağırlık öne gidiyor, ön tekere gidiyor.
Berika hoş geldin.
Arkada bir şey yok ki, basıyorsunuz arka frene, hop yanınıza geliveriyor İbrahim'cim.
Abi haklı ya.
Tamam, bu şartlar altında lütfen devam.
Abi haklı köküne kadar. Lexus abone olmuş, hoş geldin.
Turgay akşam vakti U dönüşü yapıyor. Güzel. Sonra orada biraz gaz kaçıyor ve yerde.
<laughs> Bu komikmiş, geçmiş olsun ama.
Bakın bu tip durumlarda bu tip şeyler olur. Debriyajı aniden bırakabilirsiniz. Gazı biraz fazla kaçırabilirsiniz. Burada o zaman önemli olan yavaş sürüşün dinamiklerini uygulamaktır.
Kendi kendine kaydı ya.
Yani çok hafif gaz, arka fren ve yarım debriyaj.
Geçmiş olsun.
Bunlar stabil kalacak. Oynamayacaksınız week week.
Mert arkadaşıyla, artçısıyla konuşuyor. Eller, kollar, bunu yapan çok kişi var. Bak ne oluyor sonra. Ya şu ellerinizi ayırmayın.
Aman ben korktum la.
Eller, kollar, bunu yapan çok kişi var. Bak ne oluyor sonra. Ya şu ellerinizi ayırmayın. Arkanıza bakmadan konuşun ne olur yani. Ee, şimdi bu eller böyle olunca ben de bir şey anlatırken kendimi yakalıyorum öyle. E, elden yardım bekliyoruz. Halbuki ellerin gidonun
Hiç sağa sola bakmayacaksın abi motosiklette. Hiç. Full öne, full fokus. Full.
üstünde olması gerekiyor. Merdo öyle değil mi? Önüne döner dönmez çakıyor adama. Adam kararsız, sağa mı gidecek sola mı gidecek? Benzinlikler. Arkadaşlar benzinliklerde çok dikkat.
Kayacak.
Hele ki benzinlikte yıkama gibi bir unsur varsa çok daha dikkat.
Feci kayacak, feci.
Yerlere bak, sırılsıklam. E bir de o benzinin havası, kokusu, tozu. Yani bak çıktı, ıslaklık devam ediyor. Hiçbir şey yapmıyor Veli aslında. Normal gazla devam ederken birden tekerlek sarıyor bu diyorsunuz.
Allah korusun mod ezilirsin ya. Merdo. <laughs>
Bekliyorsunuz. Patinaja kalkıyor. Neden? Tutuş yok çünkü. Yerdeki ıslaklık tutuşu yok ediyor.
Benim buralarda en korktuğum şey hani düşmek değil abi. Düşüp arabanın altına girmek. Allah korusun.
Ya bak sağdan git, hafifçe soldan git. Bak şu arabaya kadar sağdan git yavaş yavaş.
Şu ıslaklıktan kurtulmak lazım.
Yani tutuşun olduğu yeri tercih etmeniz lazım. Ders bölümünde yine bunu işleyeceğim. Benzinliklere çok dikkat, giriş ve çıkışlarına özellikle. Akşam vakti Hurşit arkadaşıyla ya da tanıdığıyla kırmızı ışıkta bekliyor. Arkadaşı gazlıyor. Diğer tarafın ışığı kırmızıya döndü herhalde.
Aman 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 ne oluyor la?
Hurşit tam sarıdan yeşile dönerken gazlayacaktı. Arkadaki küt Hurşit'e vuruyor.
Abim ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun diyor. Haklı değil mi ya? Akşam akşam şu hale bak. Bir de yılbaşı akşamı otuz bir on iki.
Arkadan geçirdi laps diye la.
Bak şimdi. Şurada inceleyelim. Bak arkadaş gitti ama bak hala kırmızı anca sarıya döndü burada.
Bak daha yeni sarı yandı. Bak daha yeşil yanmadı bile bak. İyi yayınlar, eyvallah, hoş geldin.
Yani arkadaşı diğer ışığa bakarak hareket etti. Hurşit'inki çok doğru. Yeşil yanarken hareket edecek ama bizim sürücülerimizde sarıda geçmek gibi bir çaba var.
Abim ne yapıyorsun ya?
Arkadaki
Bizde abi sarı yandı mı? Hadi devam et kardeşim falan. Bizde full o kafa.
arabacı büyük ihtimal sarı ışık yanınca gaza basıyor. Ondan sonra çok özür diliyorum, hakkını helal et diyor. Neyse kibar bir çocuk Allah'tan ama e, olan oluyor.
Aleykümselam Ayça. Aleykümselam dedim ya.
Emirhan üç şeritli yol, dört şeritli yol, sağda emniyet şeridi gibi bir şey. Oraya gireyim diyor. Ama sadece onu düşünen Emirhan mı?
Motor mu vurdu, araba mı vurdu? Araba vurdu herhalde.
Başkası. Bu yabancı plakalı kırmızı araba da onu düşünüyor. Emniyetten gideyim diyor, orası boş diyor. Yapmıyorlar mı? Yapıyorlar. Özellikle e, sizin ilinizin olmadığı plakalar olanlara çok dikkat. Ama burada da yani Emirhan can kurtaran bakış abi, dön bir bak, dön bir bak geliyor mu kimse diye. Olmaz ki öyle.
Yani emniyet şeridi her zaman için acil e, geçişleri olan arabalara öncelik tanıyor. Bak burası arabanın orada olmaması
Bu arada kim ne derse desin. Harbiden mesela gerçekten acil işi olan bir araç olsa, işte ne bileyim ambulans gibi, polis gibi burayı kullanması gereken bir araç olsa ve hızlı geliyor olsa her türlü o kaza gerçekleşir. Tamam, bu adamın hakkı yok eyvallah ama kendini koruması lazım yani.
lazım. Tamam. Haklısınız. Talha. Öndeki araba bir yavaşladı.
Talha.
Tümsek yaya geçti. Bütün yaya geçitlerinin tümsek olması lazım bizde. Bütün hepsini. Yine frenleri yandı ama Talha oralı olmadı. Neden?
Bak yine geldi gözümün önüne.
Araba neden fren yaptı ve orada durdu?
Araba neden durdu? Herhalde bir yaya falan çıktı. Görmedim, dikkat edemedim.
Dümdüz yolda giderken diye düşünüyorsunuz ama aslında orası dümdüz yol falan değil. Gördünüz mü orayı? Ne olduğunu gördünüz mü? Bir türlü bunu şey yapamıyoruz. Bak şimdi. Bak tümsek olunca herkes yavaşlıyor.
Ne o ya?
Tümsek olacak bütün yaya geçitleri.
Büyük tümsek mi?
Şimdi bak ileride de yaya geçidi var. Bak dur dur. Şimdi yaya geçidi levhaları var.
Yaya geçidi, tümsekli yaya geçidi.
Yerde yaya geçidi çizgileri var. Yaya var.
Yaya varmış bak, yaya varmış.
Bisikletli bir yaya var orada bekleyen. E, araba duruyor ona yol vermek için. Duracak. Hala şu algımızı açalım. Ya yaya geçitlerine ne olur açalım.
Yaya geçidi varmış. Bayağı yaya geçidi.
Utanıyoruz. Ama bak utanmayana kendine ışıklı yol yaptırmış. Işıklı motosiklet yolu. Çok geliştik ya. Vallahi ışıklı motosiklet yolu.
Abi bu özgüvene nasıl sahip olabiliyorlar ya? Ben harbiden kafayı yiyeceğim artık. Hep izliyoruz da yani. Oğlum kimseye bir şey olmuyor, farkında mısınız? Ya biz bile şurada Zafer Hoca'nın videosunda yıl, yani bir yıldır, bir buçuk yıldır, artık iki yıldır mı izliyoruz? Kaç, belki daha fazladır. Yıllardır her videoda, hadi iki videoda bir olsun şu tarz tipleri görüyoruz. Ya ceza falan değil arkadaşım. Bu adamın cezalık mezalık bir şey yok. Bu adam direkt ehliyetine el konulması gerekiyor. Yok para cezası falan değil yani. Bunu direkt ehliyetine alacağım bunun ya.
Yaya geçidi mi? Ya.
Bu ne oğlum?
Canım, yaya geçidi olsa motorun ne işi var orada oğlum? Yaya üst geçit. Hadi canım. Orası da motor yolu. Bak
Kafayı yemiş millet ya.
kaldırımdan ters falan gitmiyor. Motor yolundan ilerliyor. Siz de çok şeysiniz. Bak geliş gidiş yol bürosu. Yanlış biliyorsunuz. Tek yön köprü çıkışı falan değil.
<laughs> Allah Allah.
İleriden sağdan sağdan
Rahatlığa bak adamlardaki ya. Ya en azından dersin ki lan yanlışlıkla girdi diyelim. Uyduruyorum şu an. Hani imkansız da. Ulan bari adam der ki lan şu park eden arabaların aralarından gideyim hani insanlara şey vermeyeyim. Adam bir de hızlı giden şeridin oradan gidiyor ya.
dolaşamaz bu arkadaş ekmek parası. Oradan ters ters gelir. Gelir mi? Gelir. Bak sağda sokak vardı. Gir orada sağ sağ yap dön. Değil mi? Yok.
Yerler ıslak. Metin aralardan nerelerden gitmeye çalışıyor. Hop! Ya motosiklet yolundan giden bir başka skuterlı güzel arkadaşımız.
Aa, biri de tersten geliyor.
Oo, biri de karşıdan geldi. Aa, burası İngiltere. Bak soldan geçiyorlar.
<laughs>
İngiltere. Türkiye değil. Türkiye olsa utanırdık. Ne
Zafer Hoca da sıkılmış artık tepki vermekten.
utanacağız İngiltere'ye? Heh. Kırmızıda bekleyen arkadaşlarımız var. Şimdi gelene bakın. En sağdan gelene bakın. Bak. Hop, bir de teker.
<laughs>
Oğlum kırmızıda geç. Kask mask hiçbir şey yok. Bir de üstüne üstüne teker yap.
Allah Allah. Millet harbi kafayı yemeye başladı ya.
Her şeye dikkat etmemiz lazım. Her şeye. Dağlar gidiyor. Sağdan katılım var. Siyah araca bakın. Gelir. O öyle bodozlama. Hür diye çıkar. Sen motorsun, yavaşlayacaksın. Öyle der o. Burası da Kıbrıs mı? Ne, tersten mi gidiyor bunlar yoksa? Emir. Emir gidiyor. Orada bir gazlıyor. Ha? Fik yerde. Ya şu gaz ayarı, motor yatıkken gaz ayarı, aman arkadaşlar. Motosikleti trafik rehberi arkadaşımız gönderdi. Yağmurlu bir gün.
Ne oluyor?
Bak şimdi kasktan görüntünün bu olduğunu düşün.
Şurada, şurada dörtlü yakıyordu araba herhalde.
Ne görüyorsun? O tabii ki profesyonel bir sürücü görüyor.
Sağda duran bir araba gördüm ben.
Sen ne gördün? Şu arabayı gördün mü?
Az siktir. Pardon, ağzım bozuldu. Ben böyle bir şey görmedim lan. Ben motor sürüyor olsam öldüm şu an.
Yani soldaki ters dönmüş, kaza görüyor. Sen ne gördün? Şu arabayı gördün mü? Yani soldaki ters dönmüş, kaza yapmış.
Vallahi görmedim.
İlerideki bak flaşörleri yanmış. Yerdeki parçalar. Şimdi motosiklet trafik rehberi görüyor, yavaşlıyor. Umarım sen de görüyorsundur.
Ben görmedim. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Ben de görmedim. Jumpscare gibi vallahi ya. Öyle bir havada da çok tehlikeli ha. Hayır yok.
Serkan çıkar mı?
Hayır.
Çıkar demesi lazım.
Abu.
Beklemez. Sorular sorular. Haydi bakalım soralım Ateş'le. İlk sorumuz neresi burası? F S M. Ne beklesin? Ah, manzaranın güzelliğine bak. Ne beklesin Ateş burada?
Vallahi sağ taraftan makas atan bir araç gelecek hızlıca şuradan vang diye geçecek.
Ha? İkinci köprü. Ne bekleyelim burada? Hadi bakalım. Yerlerde sandalyeler bekleyelim mi? Bak, bar taburesi ya da neyse o tahta büyük ihtimal. Köprüde bar tabureleri var.
Abi burası bir de köprü ya. Yani biri biraz hızlı gidiyor olsa adam onu görüp heyecan yapsa, kontrolü kaybetse aşağı uçar la.
Yaz. Emniyete giriyor. Banket boşluğu da denebilir.
Motor çıkacak. Direkt motor abi.
Bariyer boşluğu denebilir.
Direkt motor. Şuradan motor.
Emniyet kadar geniş değil gibi.
Ya motor ya bir araba. Bu emniyet şeridine biri gelecek.
Ne beklesin burada? Hadi bu kolay.
Motor ya.
Kolay kolay. Heh.
Araba gelmiş.
Araba gelir girer. Bekleyeceksin. Şimdi Çağdaş'la sürelim. Gidiyor. Çarşı gibi bir yer burası. Değil mi? Araçlar sola sinyal verdi öndeki. Sağda
<laughs>
ne o?
Go kart mı lan o?
Mandalina,
Çocukluk hayalim la. <laughs>
elma. Ne beklenir? Kavşak burası.
Bora Köz.
Öndeki araç da sola dönüyor. Televizyon arabası. Go-kart
<laughs>
arabası. Go-kart arabası.
Ne alaka la?
Bilenler? Önceden görenler belki olmuştur.
<laughs> Deli la.
Go-kart arabası ne ya? Serçe. Yapıştır yapıştır serçe. Günün yardırcanı. yüz ellilere çıktı. elli üç, elli yedi. Peki bu bomboş yol olduğu için serçe diyor ki şimdi ya
Vallahi bura inşaat bence, bura Ankara. Etli'nin orası. Bura inşaat alanı. Buradan bir inşaat aracının çıkmasını bekliyorum.
hocam yol bomboştu basıyorum tabii diyor. Ne beklesin? Bomboş yolda orta şeritten
Adam bir de orta şeritten geliyor. Deli la.
<laughs> gelen. Burası otoban gibi bir yer ya. Adam geliyor, orta şeritten geliyor. Serçe uçarsın vallahi. Motokurye haber yorumda gördük bunu Instagram'da. Bakınız.
Mesela şimdi bak. Arkadaşlar önceden bir olay olmuştu, hatırlar mısınız? Ben böyle bir su birikintisi görsem ayağımı sokmam abi. Hatırlıyorsanız iki kişi hayatını kaybetmişti. Yanlış değilsem üç müydü? İki kişi herhalde hayatını kaybetmişti. Böyle bir su birikintisinde elektrik şeyinden dolayı. Şimdi ben buraya mesela hiçbir şekilde ayağımı sokmam abi. İmkanı yok. Başka bir şey sok et anlarım ama ayak sokulmaz baba buraya ya.
Kurye arkadaşım oradaki çukurun derinliğini gösteriyor. Ne bir uyarı ne bir şey. Belediyeler uyuyor mu desek haklıyız ya. Ya
Harbiden uyuyor musunuz ama ya? Buraya biri düşer ya. Arabada düşer, insan da düşer, motor da düşer. Her şey olabilir ya. Öldürür ya.
arkadaş yapın şunu ya. Haberleri mi yok? Yapmıyorlar mı?
Aa, çarpmış zaten herhalde.
Bak benim kurye arkadaşım yerde yatıyor. Sakatlandı büyük ihtimal, ayağı kırıldı onun. Ama çukurların
Ama bu ciddi sorumsuzluk ya.
derinliğine bakın. İki çukur birden. Belediyenin çalışması lazım. Peki biz ne yapalım? Kendimizi korumayalım mı belediye diye? Koruyalım. Bakın böyle bir yerden giderken sistem size diyor ki Önde tutuşu ve dengeyi etkileyecek bir şey varsa kaçın. Ya bir şey olmaz orada sudur o deyip geçmeyin. Çukur olabilir, mazot olabilir. Trafik bir nedenden durduysa ya sağ taraf boş, ben şu sağ taraftan cırt diye gideyim, oradaki sudur nasıl olsa derseniz
Uzak duracaksın abi. Öldürür abi adamı ya.
işte az önceki videodaki gibi bir çukurun içine düşebilirsiniz ya da mazottan geçebilirsiniz. Yapmayın. Bakın kitapta ben bunu yazdım. Ee, burada tutuş ve dengenin önemini anlattım. Sürüş güvenliği için stabilite şarttır. Ne olduğu bilinmeyen bir leke veya birikinti üzerinden geçilmemelidir.
Hiçbir şekilde gitmeyeceksin üzerine.
Tutuşu ve dengeyi etkileyebilecek her renk ve yüzey değişikliğine tepki gösterilmelidir. Yani oradan geçilmemelidir.
Doğru. Aleykümselam, hoş geldin.
Arkadaşlar teorik bilgi olmadan hiçbir şey olmaz. Bu benim kitabım ama başka kitaplar da var. Alın lütfen güvendiğiniz, bildiğiniz bir kitabı okuyun. Teori olmadan sürüş
Koray.
olmaz. Teoriyi okuduysan, sen eğer o kavramları içine sindirdiysen burada ne yaparsın? O e, çamur gibi şeyi gördüğünde ya ne olur ne olmaz ben şurada bekleyeyim dersin.
Geçmeyeceksin abi.
Bir ya da iki saniye, bilemedin on saniye kaybedersin.
Bir dakika kaybedelim Zafer hocam. Hayatımızdan değerli mi ya?
Ayak kırılınca kaç saniye, kaç saat, kaç gün, kaç ay kaybediyorsun? Onu düşün. Daha da ağır olabilir her şey. Yani belediyeler yaptırsın tabii ki görevleri. Çok kızıyorum. Yaptırmaları lazım. Ama biz kendi canımızı belediyenin dahi
Artık her şeyi de kendi önlemimizi alacağız arkadaşlar. Otele bile giderken hani artık insanlar şeye bakacak yani abi, otelin işte yangın merdiveni var mı? Otelin alarmları çalışıyor mu falan. Bunlara bakacağız artık yani. Bu hallere düştük.
ya da karayollarının dahi inisiyatifine bırakamayız. Bu bizim canımız. Onu öncelikli koruması gereken kişi biziz. O yüzden teorinizi biraz güçlendirin, olur mu? Olur. Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak uzun bir süredir güvenli sürüşe destek veriyor.
Abonesin, evet, hoş geldin.
Bunun için iCrypex'e ve dahi çalışanlarına çok teşekkür ediyor.
Teşekkürler Zafer hocam.
Selamlarımızı gönderiyoruz. Veda cümlemiz neydi?
Bu videodaki trafik kurallarını hunharca çiğneyenlere E G M'de trafik şikayet ediyor musunuz? Bu tersten gelen zatların bir ceza alması lazım ki akıllansınlar. Zafer Hoca bir şey yazmış mı? Yazmamış. Plakası gözükse dahi E G M delil kabul edip ceza yazmıyor. Allah Allah, ciddi mi ya? Senin çektiğin video kaza olunca delil niteliğindedir. Trafik kural ihlallerini bildirmeniz için fahri trafik müfettişi olmanız lazım. Gönüllü şekilde gördüğünüz kural ihlallerini video veya fotoğrafla yakalayabildiyseniz ceza yazma yetkiniz olur. Bu fahri trafik müfettişi için oluyor. Oo, E G M bir şey yapmıyor, kaldırdılar olayı. Ciddi mi la?
Viyana'da yollarda o kadar kamera var ki sanırsam otomatik ne zaman ceza yesem ki başka ülkenin aracıyla yiyorum. on gün içinde ceza kapıma geliyor. Her geçişimde bir ceza yiyorum ve ceza yememek için dikkat ediyorum. Ama bazen dalıp hız sınırını yüzde yedi civarında aşıyoruz. Bu da ceza yemek için yeterli oluyor gibi. Aa, biz oralara gelene kadar bizde beş yüz tane şey var ya. Baksana görmüyormuş şu olay bile. Hani basit bir olay deyip geçiyoruz ama arkadaşlar. Şu olay adamı öldürür. Öldürür babacım.
Motokurye haber yorumda gördük
Öldürür abicim, bu adam öldürür.
bunu Instagram'da.
Hiç bakıp geçmeyin ya, öldürür yani.
Bakınız kurye arkadaşım oradaki çukurun derinliğini gösteriyor.
Bu ne oğlum? Adamın dizine kadar iniyor ya.
Ne bir uyarı ne bir şey. Belediyeler uyuyor mu desek haklıyız ya. Ya arkadaş yapın şunu ya.
O harbiden ya, bari tamam hemen tepki gösterip tamir edilemeyebilir orası. Ama en azından bir bir şey çekin, orayı bir kapatın. Anladın mı? Bu iki dakikalık iş ya. Oraya bir şey çizeceksin hemen tak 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 tak. Çekeceksin şeridini. Bitti gitti ya. İki dakikalık iş.
Haberlerim yok. Yapmıyorlar mı? Bak benim kurye
Çok değişik ya. Hijar Jarru abone olmuş, hoş geldin. Berat abone olmuş, hoş geldin. Jazz in the Rain abone olmuş. Lexus hoş geldin. Berika hoş geldin. Corbyceps hoş geldin. Melisa, Kumi, Limon Ryan, C N Yusuf. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes hoş geldi. Ya beş tane duba ya. beş tane duba dizecek etrafına, bitti gitti oğlum. Çok zor bir şey değil ya. Abi dedemlerle izliyoruz, selam var dedim. Aleykümselam, ellerinden öperim.